Bizler Atatürk'ün mirasını koruyan gönüllü, idealist öğretmenleriz. Çağdaş, yenilikçi ve eğitimli nesiller yetiştirmek bizim en önemli görevimiz.
Çünkü bizler vatanımızı seviyoruz. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır sözünü çok iyi biliyoruz.
Türk-Amerikan toplumlarına faydalı, yenilikçi, öncü, cesur gençlerimizin yanında olmak, onlara bilgi ve tecrübelerimizi aktarmak istiyoruz.
Çünkü bizler insanı, doğayı, çocuğu seviyoruz. Sevginin sihirli bir anahtar olup tüm kapıları açacağını biliyoruz.
Bilgi birikimimiz, tecrübemiz, öğrenmeye ve öğretmeye olan tutkumuzla siz değerli veli ve öğrencilerimizin istek ve ihtiyaçlarını anlıyoruz.
Her açıdan iyi yetişmiş, kültürel değerlerine saygılı ve entelektüel bir nesil yetiştirmek ancak bizlerin çabalarıyla ve sizlerin destekleriyle mümkün olacak.
Ve bu sayede Atatürk'ün eğitim mirası Türk-Amerikan toplumlarının gelişim yolculuğuna ışık tutacaktır.
Okulumuzda Türkiye'den diplomalı, ödüllü, deneyimli ve Atatürkçü eğitim kadrosu eşliğinde sürpriz yeniliklerle dolu eğitim ve kültürel etkinliklerimizle hedeflerimize ulaşacağımıza olan inancımız tamdır.
Sizler de Atatürk'ün mirasına ortak olmak, onun açtığı yolda, gösterdiği hedefe durmadan yürümek isterseniz vakit kaybetmeden aramıza katılabilirsiniz. Sizleri heyecanla kucaklamak için sabırsızlanıyoruz. Haydi tüm çocuklar, Atatürk'ün mirası New York Cumhuriyet Okulumuza gelin. Bu okul sizin, bizim, hepimizin. Heyecanla bekliyoruz.